Evet arkadaşlar, bunlar da son aldığımız yavrular. Şu portakal. Maşallah maşallah. Bu da bizim tosunumuz ya. Tosunumuz var ya, canavar gibi ya. Vallahi 2 sene sonra açıkçası kına ve şöyle söyleyeyim, kına ve paça olarak aldığım en iyi yavru diyebilirim bak. Bizim için bu olay çok önemli. Kıçına kadar pas maşallah. Çok güzel olacak bu. Bazı kuşlar kendilerini yavruyken belli ediyor. Yani bu yavrumuz da öyle. Geleceğe parlak. Bu onun kardeşi. Niye Miro kuşları portakal verir onu da söyleyeyim. Kimse söylemez ama size ben söyleyeyim. Aynı kandan iki kuşu birbirine eşleştirdiğiniz zaman, yani iki kardeşi, abiyle kız kardeşini eşleştirdiğiniz zaman kan sıkışması olduğu zaman böyle kuş atıyor arkadaşlar. Her zaman atmaz. Bu da kepez dişimiz. Maşallah. Kümesteki bütün kepezler bu kuştan çıkma. Onun eşi de bu arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz yağlı erkek. Bunlar festivale çıkacak inşallah. Bir aksilik olmazsa bu erkek de çıkacak. Dişimiz de çıkacak. Yani bu erkek harici bir de bir dişimiz var. O harici bütün kepezleri vereceğim. Maşallah. Tosun tosun. Bu dişiyi de kendime ayırdım. İşte o yağlı erkekle bu dişiyi bırakacağım. Geri kalan hepsini vereceğim. Şimdi size şöyle küçük bir örnek vereceğim. Mesela bu kuşun kanadı üstü çok açık değil mi arkadaşlar? Görüyorsunuz. Çok aşırı açık. Ama bu hayvan bir tüye daha girecek. O tüyden sonra tek parça kanat olacak. Göğüs kınası çok güzel olacak. Tepe zaten hatasız. Harika bir kuş olacak. Öyle diyeyim size. Bu mirolarda bazı arkadaşlar bilmiyor ama şöyle bir olay var. Miro kuşu yani birinci tüy, ikinci tüyü dizdikten sonra üçüncü tüyde efsane oluyor. Efsane oluyor, öyle diyeyim size. Efsane oluyor. Bu kuşumuz da öyle olacak. Maşallah, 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 maşallah. Arkadaşlar kümesten görüntüler bu şekilde. Şurada da iki tane dişimiz kusuyor. Maşallah. Benim baştamızın 4 yaşındaki dişim.
Şu canavara bakalım. Bunlar da yeni yavrular. Bunları da vereceğim. Yavruları da vereceğim. Yani Miro beslemek isteyen varsa alsın. Ya beni tanıyanlar bilir. Normalde ben çok kuşta veren biri değilim. İsteyene böyle kuş veririm. O yüzden size de nacizane tavsiyem. Miro beslemek istiyorsanız alın besleyin. Babaya bak ya. Baba. Kümesimizin kralı bu. Bu da festival yarışacak. Bu erkeğimiz de festival yarışacak. Tüm kepezlerin babası da bu arkadaşlar. Bunu bile sahiplendireceğim. Yani kepez isteyen varsa kaçırmasın. Bakın söylüyorum. Bu fırsatı kaçırmayın. Benim kümesimde bir takım Trakya haricinde hepsi Miro'dur. Miro harici hiçbir kuşu beslemiyorum. Bunu gene söyleyeyim. Her videomda da söylüyorum. Ben Miro'cuyum arkadaşlar. Miro harici kuş beslemiyorum. Bu da en sondan önce dişi yavrumuz. Bu da maşallah güzel. Bu erkek de festival yarışacak. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.